Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sportmenuslar, bisepsi sevenler. <laughs> Yani bazen Instagram'da öyle videolar görüyorum ki adam kasığının altına kadar, ya tamam abi yani kasın var güzel de o kadar da deşifre etme diyesim geliyor. Şimdi bu spor yapmak maalesef bizim toplumda son yıllarda moda oldu. Ben mesela annemden babamdan hiç görmedim yani bir sabah koşusu, efendim bir cime gideyim, hani böyle bir göbek yağlarımızı <laughs> eritelim diye bir şey yok. Ama ben kendim çocukluğumdan beri yaptığım için bu tarz menülerin de ihtiyaç olduğunu biliyorum. Kendi salonumda da bir sürü beni tanıyan insanlar ya işte Uğur bize şöyle bir tarifler versene, bıktık abi her gün yulaf kepeği yemekten diyorlar. Ben de size bugün yulaf kepeği unundan, gıcık bir undur, dukancılar iyi bilir bunu, illallah ederler. Şu yakışıklıdan kinoalı bir pankek yapacağım. Pankek nedir? Pan İngilizce'de tava demek, tava keki. Yani fırında yapmıyorsun da tavada yapıyorsun. Yap bunu mesela buzdolabına koy, 3 gün boyunca her gün sabah çıkar pişir ye. Hani tek seferde yaptım bir daha her gün yapmana gerek yok. Aklında olsun. Ama süt var içinde, protein olduğu için 2-3 günden sonra bozulmaya başlayabilir. Aklınızda olsun. Şimdi pankek nasıl yapılır? 2 tane yumurtaya ihtiyacım var benim. Kırdım. Çiftel. Bunu koyduk. Ufak bir çırpma işlemi. Yumurtayı fazla çırpmayacaksınız. Köpürmeye ve kabarmaya başlar. Çok küçük hamlelerle görüyor musunuz? Hemen bunun üzerine sütü ekleyeceksiniz. Bu sıralama çok önemli. Unun topaklanmaması için. Aklınızda bulunsun. Sütü de ekledim. Pankekin bir miktar kabarması gerekiyor. Çok az kabartma tozu. İsterseniz vanilya seviyorsanız biraz da vanilya. Şimdi buraya kadar çok basit. Bakın hiçbir topaklanma yok. Yumurta da kabarmadı. Hemen üzerine yavaş yavaş yedirerek bu zaman zaman nefret ettiğiniz yulaf kepeği ununu ufak ufak ekliyorsunuz. Koyu kıvamlı bir hamur elde etmek amacım benim. Yani böyle su gibi olmamalı. Çünkü su gibi olursa krep dökersiniz bundan. Bir de bu işin güzel yanı şu. Birazcık sıvı olursa krep dökersiniz, koyu yaparsanız pankek olur. Hani waffle bile çıkarırsınız bundan, iddia ediyorum. Bu üçü de tek hamurdan çıkması mümkün. Yeter ki doğru hamleleri uygulayın ve adım adım yedirin unu. Şimdi hamur hazır neredeyse. Biraz daha un ekledim. Buraya kadar tamam. Haşlanmış kinoa. Bunu da içerisine bir miktar ekliyorum. Bu da tamam. Şöyle bir karıştırma işlemi. Şimdi pankek hamurum hazır. Biraz daha un istiyor benden. Kıvam çok önemli. Çünkü pankeki eklediğinizde böyle yukarı doğru bir hacimlenme göreceksiniz. İşte budur. Bakın çevirirken görüyorsunuz kıvamlı bir hamur oldu. Şimdi hamur hazır.
Tam doymak için ne yapmanız gerekiyor? Günü geçirmeniz lazım. Öğlene, hatta öğleden sonrasına kadar bu doyurucu bir hamur. Niye? Yumurta var, var. Un var, kinoa var, ceviz var, yeşillikler ve domates var. Gerçekten tek kalemde böyle karnınızı doyurabilecek, tüm günde enerjinizin üst seviyede durmasını sağlayacak bir tarif bu. Hani gidip de böyle yedek medek bir şeyler alıyorlar ya. Geçin o işleri. İyi beslenirseniz zaten hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Çok az bir altından yağı alıyorum. Tava çok kıymetli dostlar. Eğer düzgün bir tavanız yoksa pankek yapışır ve ısısı çok önemli. Geliyorum. Yavaş yavaş orta bölüme doğru bırakıyorum ve çekiliyorum. Yayılacaktır. Bu yayılma işlemi ne zaman duracak biliyor musunuz? Artık tabanı kabuk tuttuğunda, bakın şimdi durdu. Artık amacımız ne? Pankekin delik delik olmasını görmek. Onu gördükten sonra ters çevireceğiz. Hadi şununla çevirelim. Şimdi bekliyoruz. Biraz ateşi kıstım tabanının yanmaması için. Delik delik olduğunu gördüğümüz an hop diye de çevireceğiz. Bu tarafta neler var? O delik delik olana kadar lor peyniri. Yağ oranı az, afiyetle yiyebileceğiniz bir peynir. Zaten sporcuların birçoğu böyle çedarmış, kaşarmış çok fazla tüketmiyor. Lor peyniri tüketiyor. Ceviz enerji verir. Zeytin kahvaltıda olmazsa olmazlardan birisi. Geldik buraya. Bakın delik delik olmaya başladı. Bana diyor ki Uğur, yavaştan beni çevir abi. Şuradan ufak bir bıçak darbesi. Aldım, hop diye çevirdim. Bu renk çok önemli pankekte. Yanmamalı ama görüntüsüyle de böyle hani beni ye demeli. Bakın yukarı doğru hacim almaya başladı ve kabarmalı. Şimdi ben bundan 3-4 tane dökeceğim. Sunum için birazdan sizinleyim. Şimdi birincisini sizinle pişirdim. İkiyi kendim pişirdim. Sonuncusunu da görün istedim. Şöyle kaldıralım. Tavayı da çekelim. Artık 3 tane, görüyor musunuz renkleri? Yakışıklı pankekim var elimde. Şimdi bunu nasıl dizayn ederiz diye düşünürseniz hemen göstereyim. Domates koyduk. Ben yemek yapma konusunda inovasyonları seviyorum. Yemek konusunda da inovasyonları seviyorum. Hani insanlar belki çok basit gelebilir yemek yemek. Yemek yemek bence çok başka bir şey. Hani lezzet önemli, bir de ona keyif kattığınız zaman toplamında keyif alıyorsunuz. Hem yemek yapmaktan keyif alıyorsunuz hem yemekten keyif alıyorsunuz. Onun için de bunu mesela bir hamburger gibi de yiyebilirsiniz. Mesela peynirini koydum. Birkaç tane yeşillik böyle dışarı sarksın istiyorum. Biraz da görüntü versin. Orta kısımlara zeytin, birazcık kinoa.
Hemen üstüne bir kat. Bakın bu yanlardan birazcık taşıyor ya. O çok keyifli bir görüntü. Daha iştah açan ve yerken de böyle ufak ufak dökülecek. Siz onları derleyip toplayıp böyle parmak uçlarıyla yerler ya, bayılırım ben ona. Hele simitin susamını tabaktan almak ekstra bir keyiftir. Şimdi ortaya gördüğünüz gibi böyle yakışıklı sabah kahvaltısında sizi akşama kadar bile tutabilecek bir tarif çıkmış oldu. Hemen şu yakışıkları alalım böyle. Siz de gelin bakayım. Tamamdır. İşte efendim bugün yakışıklı yemeklerde sağlığına, vücuduna dikkat edenler için Sport Menus 2 pankek yaptım. Afiyet bal şifa olsun. Bu yakışıklıyı ve daha fazlasını öğrenmek istiyorsanız YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.